Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş Türkiye'ye sıçrıyor. Kopan mayınlar İstanbul'a ulaşır mı? Deniz Kuvvetleri Navtex ile uyardı. Rusya'nın Soçi Liman Müdürlüğü, Odessa Körfezi açıklarında Ukrayna tarafından döşenen mayınların fırtınada kopup sürüklenmeye başladığını duyurdu. Ukraynalı yetkililer Rusya'yı suçladı. Mayınların İstanbul'a da ulaşabileceği öne sürülüyor. Böyle bir, bir durum söz konusu olabilir mi? C N N Türk yayınına katılan emekli Tümgeneral Mehmet Okkan çarpıcı açıklamalarda bulundu. Öte yandan Türk Deniz Kuvvetleri de mayınlarla ilgili Navtex ilan etti. Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya yönelik başlattığı saldırı, Batı Karadeniz sularını ticaret gemileri bakımından giderek tehlikeli bir hale getirmeye başladı. Savaşın patlak verdiği günlerde Ukrayna'nın Odessa Körfezi bölgesine döşenen yüzlerce deniz mayınından bir bölümünün yerinden koparak güneye doğru sürüklendiği bildirildi. Serseri mayınların Tuna Nehri'nin yarattığı akıntıyla İstanbul Boğazı'na kadar ulaşabileceği öne sürüldü. Rusya'nın Soçi Limanı görevlisi V. Rumyantsev imzasıyla on sekiz Mart tarihinde yayınlanan uyarı bildirisinde Rusya Hidroloji Kurumu tespitlerine göre Ukrayna tarafından Odessa, Ochakov, Çernomorsk ve Yurnij liman bölgelerinde döşenen mayınlar fırtına yüzünden çırpılarak, kurtularak kontrolsüz şekilde hareket etmeye başlamıştı. Mayın sayısı tahmini dört yüz yirmi civarında. Mayınlar Y M ve Y R M tipinde. Mayınlar Batı Karadeniz bölgesinde işlek ticari deniz rotaları üzerinde bulunuyor. Tüm gemi kaptanlarının dikkatine, bölgede hayati tehlike söz konusu dendi. Rusya ayrıca Karadeniz sularında serseri mayın tehlikesi karşısında uluslararası Navarea sistemi üzerinden Coastal Warning yani sahil uyarısı resmi duyurusu yayınladı. Ukrayna merkezli Karadeniz Stratejik Araştırmalar Enstitüsü yöneticisi Andriy Klimenko, Rusya'nın Karadeniz sularında tüm ticari bloke etmek için mayın tuzağı kurduğunu öne sürdü. Klimenko'ya göre Rus tarafı Batı Karadeniz sularına yüzlerce mayın bırakarak suçu Ukrayna'ya yıkmayı amaçlıyor. Ukraynalı denizcilik uzmanı bu mayınların birkaç gün içerisinde İstanbul Boğazı'na kadar ulaşmasının mümkün olduğunu dile getirdi. Y R M mayınlarının küçük olması nedeniyle yerinin sonarla tespit edilmesinin güç olduğu üzerinde de duruldu.
Türk Deniz Kuvvetleri de mayınlarla ilgili Navtex yayınladı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı da yayınlanan Navtex'le mayınlar tehlike yaratabilir, dikkatli olun uyarısında bulundu. Emekli Tümgeneral Mehmet Okkan da mayınlarla ilgili C N N Türk canlı yayınında değerlendirmelerde bulundu. Okkan açıklamaları şöyleydi. Mayın konusu gündeme geldiği anda başıboş mayınlar insan istemi dışında gelişmeye başlayan bir konu. Şimdi, şimdiye kadar böyle tespit edilmiş bir konu yoksa da önümüzdeki süreç içinde bu risk artarak tehdit durumuna dönüşecek dedi. Şu anda Odessa limanı açıklarında Ukrayna tarafından döşendiği iddia ediliyor. Bu iddia Rusya tarafından geliyor. Bu bölgenin özellikle Odessa limanının Rus amfibi güçler tarafından kullanılmasını engellemek için düşünülmüş ve uygulanmış olabilir. bin sekiz yüz kırklı yıllardan itibaren deniz mayın konusu savaşlarda çok önemli bir yer teşkil etti. Bu nedenle gizli bir savaş tekniği gibi denizlerde uygulanan bir konu. Aynı zamanda denizleri de kirleten bir konu. Önümüzde süreç içerisinde bu konu aynı karada olduğu gibi el yapımı patlayıcı mayına büründürülmesinde de endişe etmekte fayda var ifadelerini kullandı.